Çünkü benim kaybedecek hiçbir oyuncum yok. O, sorun yaşıyorum ben. Yani bu, bu sorunlar e, devre arasına kadar devam edecek. Ve Allah nasip ediyor. E, galip galibiyete devam ediyoruz. Bu bizim için çok önemli bir şey. E, galibiyet değil, beraber olduğumuz zaman zaten camiadaki durum ortada. Herkes bekliyor elinde sopayla böyle e, cephenin arkasında. Ama her şeye rağmen e, bu a, e, galibiyet önce Edin, Edin Visca abimize hediye ediyoruz. Ona geçmiş olsun, Allah şifa versin en kısa zamanda hem o hem tüm sakatlarımıza. Yola devam. Çarşamba günü kupa maçı var. O da kolay değil. Ee, zor. Ee, dinleneceğiz. O maç için hazırlanacağız. Sonrasında Göztepe maçı var. Yani en şiddetli, e, en hızlı takımlardan bir tanesi diyebiliriz. Çok zor bir karşılaşma olacak. Dolayısıyla maç maç devam etmeye çalışıyoruz.